Merhaba arkadaşlar, günaydın, sağlıklı günler dileriz. Kümelerden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Başlamadan önce kanalı takip etmeyi unutmayalım. Kümelerde fark işleminde kalmıştık en son. Fark işleminden kastımız gençler, A ve B herhangi iki tane küme olsun. A kümesinin elemanı olup B kümesinin elemanı olmayan elemanların, bir cümle oldu, elemanların oluşturduğu kümeye diyeceğiz. Kümeye A fark B denir. Ne demek istedik gençler burada? A kümesinde bulunacak ama B kümesinde bulunmayacak. Yalnızca A'nın elemanlarının oluşturduğu kümeye A fark B deriz. A fark B'yi şöyle Venn şemasıyla gösterdiğimiz zaman burası A, burası B kümesi olsun. Yalnızca A'da bulunacak şu bölgedir. Gösterim şekli de A fark B şeklinde. A, yalnız A'da olanlar. Bu da bizim için B fark A'dır. Yalnız B'nin elemanları olacak. Kesişim, yani A kümesini çıkarttığımızda geriye kalanlar bize B fark A'yı vermiş oluyor. Özellik olarak şunu bilmemiz gerekir. A fark B dediğimiz zaman A kesişim B'nin değilidir. A fark B dediğimiz zaman A kesişim B'nin değildir. A'dan evrenseli çıkarttığımız zaman gençler, A'dan evrenseli çıkarttığımız zaman boş küme, evrenselden A'yı, evrensel fark A dediğimiz zaman bize de A'nın değilini verecektir. Şöyle bir örnekten bahsedelim bununla ilgili. Şöyle bir küme ve iki tane küme verelim. Hatta üç tane örnek. A kümesi K, L, M, 1, 2 olsun. B kümesi K, L, M, N, 3, 2. C kümemiz ise K, M, N gibi elemanlardan oluşsun. Diyorum ki A birleşim B fark C olsun. Burada ilk baş neyi bulacağız gençler? Burada ilk bulacağım şey A birleşim B olacak. A birleşim B ikisinin de elemanların oluşturduğu küme olacak. İkisinin de elemanları kimler var? K, L, M var. N var. 1, 2 ve 3 var. A birleşim B budur gençler. Fark ne demiştik? C demiştik. Fark C'miz de şu kümemizdi. K, M, N ve 1. A birleşim M'den, A birleşim B'den şu kümenin elemanlarını çıkartacağız. Kimler gidiyor? K gidiyor, M gidiyor, N gitti, 1 gidecek. Geriye kimler kaldı? Geriye kalanlar L, 2 ve 3'tür. Bu bizim için A birleşim B fark C olacaktır gençler. Şöyle bir örneğimiz var. Sınav sorusu. X fark A, B, C, D ve E olsun. X alt küme, X alt küme A, B, C, D olsun. X kesişim A ve B kümesinin eleman sayısı 1 olacak şekilde kaç farklı X alt kümesi vardır? Dikkat etmemiz gereken kesişimleri bize sadece ne verecek? Bir tane ortak eleman verecek. O da ne olabilir o zaman kesişimleri bir eleman ise? Yalnız A olabilir ya da yalnız B olacak. Kesişimleri bir tane eleman sayısı verecek. O zaman diyorum ki yalnız A'yı bulunduracak. A'yı sildim. B'yi bulundurmayacak. B bulunduğu zaman kesişimleri iki elemanlı oluyor. B'yi de sildim. Geri 3 eleman kaldı ve alt küme sayısı kaçtır? O zaman buradan gelen 2'nin 3. kuvveti. Aynı şekilde burada da yaptığımız zaman B bulunacağı için gitti. A bulunmayacağı için gidecek. Geriye 3 eleman kaldı. 2'nin 3. kuvvetidir. Buradan 8 durum. Buradan da 8 geliyor. O zaman toplam 16 farklı durum gelecektir. Bu şekilde olur. Şöyle bir sınav sorumuz daha var. 2018 TYT sorusu şimdi çözeceğimiz.
Aşağıdaki Venn şemasında şöyle özellikler vermiş. A harfiyle başlayan isimler kümesi A kümesi olacak. N harfi ile biten isimler kümesi N olacak. 5 harfli isimler kümesi B olacak demişiz. İle gösterilir. Şöyle bir Venn şeması verilmiş bize. A kümesi, N kümesi, burası da B kümesi. Taralı bölgemizde şu bölge olacak. Buna göre K eşittir Açelya, Ahmet, Aysun, Beren, Nermin, Kenan. Bu şekilde bir K kümesi verilmiş. Kümesinin elemanlarından kaç tanesi boyalı bölgeyle gösterilen kümenin elemanıdır demiş soru gençler. Baktığımız zaman sadece neyle ortak olacak? A ile B'nin ortak elemanı. Burada da kimle? N ile B'nin ortak elemanları olacak. Üçünün ortak elemanlarını almayacağız. Önce neyi bulalım? A kümesinin elemanlarını bulalım. A kümesinin elemanları A ile başlayanlar kimler? Kısaltalım. Açelya, Ahmet, Aysun, başka da yok. Gelelim N harfiyle bitenler. N harfiyle bitenler kimler var? Aysun var, Beren var, Kenan, bir de Nermin olacak. B dediğimiz kümede 5 harfli isimler kümesi olacak. 5 harfliler kimler var? Ahmet var, Aysun var, Beren, Kenan. Başka da eleman yok. 5 harfli olan isimler bunlar. Şimdi kümede yerleştirelim. Önce ortak, üçünde ortak olan kim var? Üçünde de ortak olan Aysun var. Şuraya Aysun'u yerleştirdik. Sadece A ve B'de olanlar. A ve B'nin ortak olan kimler var gençler? Baktığımız zaman ikisinde de ortak olan evet, Ahmet var.
N ve B'de ortak olanlar, N ve B'de ortak olanlar Beren ve Kenan var. Taralı bölgeye düşenler kim oldu gençler? 3 tane isim oldu. O zaman cevap 3 olacak. 3 tane eleman bulduk taralı bölgede. Küme problemlerinde ne yapacağız gençler? Küme problemlerinde Venn şemasını kesinlikle çiziyoruz, verilenleri yerleştiriyoruz. Venn şemasını çizip verilenler yerleştirilecektir. Problemlerde şöyle bir verelim. Almanca bilenler, İngilizce bilenler ve Fransızca bilenler C, K, L, M, N ve H olsun. Diyoruz ki aşağıdaki şu grafikte Almanca, İngilizce, Fransızca dillerini konuşabilenlerin oluşturduğu Venn şeması verilmiştir diyoruz. Almanca konuşanlar kimlerdir? Kümeye baktığımız zaman Almanca konuşabilenler ve Almanca Venn şemasının içinde kimler kalıyorsa onları alacağız gençler. Baktığımız zaman şu bölgedir. O zaman A artı K artı L artı M olacak. Yalnızca İngilizce konuşanlar. İngilizce konuşabilenler. Yalnızca İngilizce konuşanlar gençler şu bölgedir. Sadece İngilizce konuşabiliyor. Bu da B olacak. İngilizce ve Almanca konuşanlar. İngilizce, Almanca iki dili de konuşanlar hangisidir kesiştiği bölge? Şu bölgedir gençler. Şurası olacak. İngilizce ve Almanca konuşanlar K artı M'dir. Yabancı dil bilmeyenler. Üç dili de konuşamayan, üç kümenin de dışında kalanlar gençler şu bölgedir. O da H'tır. Almanca konuşamayanlar dediğimiz zaman kim olacak peki Almanca konuşamayanlar? Almanca kümesi buydu. Bunun dışında kalanlar kimlerse onu alacağız gençler. Şu kümenin dışında kalanlar C artı N artı B artı H olacaktır. Bunlar Almanca konuşamayanlardır gençler. Bunu çeşitlendirebiliriz, daha da yazabiliriz. Bence bu yeterli. Dikkat etmeniz gereken Venn şemasını çiziyorsunuz, verilenleri yerine yazıyoruz. Örnekle devam edelim.
Şöyle bir örneğimiz var. İngilizce veya Fransızca dillerinden en az birini konuşulabildiği, bulunduğu 25 kişilik sınıfta, 25 kişilik sınıfta yalnızca bir yabancı dil konuşabilen 8 kişidir. Buna göre bu iki dili konuşan kaç kişi vardır? Bu iki dili konuşan kaç kişi vardır? Kesinlikle önce ne yapıyorsunuz? Venn şemasını çiziyorsunuz gençler. Venn şemasını çizip oradan sonra devam edeceğiz. Şöyle çizelim Venn şemasını. <laughs> Ne tarafa çizsek ya? Şöyle biraz. Şöyle çizdim. Ne var dil olarak? İngilizce ve Fransızca dilleri vardı. Bakın en azın altını çiziyorum. Buraya dikkat ediyorsunuz. En az biri konuşulduğu bir dil varsa ikisini konuşmayan, iki dili de konuşmayan yoktur demektir. Buraya dikkat ediyorsunuz. Dışarıda bilmeyen yoktur diyeceğiz. Harflendirelim. X, Y ve Z diye. Diyor ki toplam sınıfta toplam 25 kişi var. X artı Y artı Z 25 eşit olacak. Sınıfta yalnızca bir yabancı dil konuşabilenler. Yalnızca bir yabancı dil konuşanlar kimlerdir? Yalnız İngilizce konuşanlar, yalnız Fransızca konuşanlar. O zaman X artı Z'dir. Bu da 8 kişi. X artı Z'ye 8 dersem Y ne gelecek gençler buradan? 17 gelecektir. Zaten iki dili konuşan kaç kişi vardır diyor. İki dili konuşan ikisinin kesim noktası, kesişim noktası şurası değil mi? Y'dir. Y'yi de 17 bulduk. Bu şekilde olacak sorunun çözümü. En aza dikkat ediyorsunuz. En az dediği zaman.
Basketbol ve voleybol oyunlarından en az biri oynayanların oluşturduğu 40 kişilik bir sınıfta basketbol oynamayanların sayısı 17. Basketbol ve voleybol oynayanların sayısı 10'dur. Buna göre bu sınıfta sadece basketbol oynayan kaç kişi vardır? Sorumuz bu. Gençler dikkat edelim, gene en az birinin oynandığı dediğine göre o zaman dışarıda oynamayan, ikisini oynamayan yoktur diyoruz evrenselin kümenin dışında kalan. Şöyle çizdim. Bu seferki kümelerimiz basketbol oynayan, voleybol oynayan demişiz. Toplam 40 kişilik bir sınıfta basketbol oynamayanların sayısı 17. Basketbol kümesi burası değil mi? Bunun dışında kalan 17 kişi varsa o zaman o da sadece voleybol oynayanların sayısı. Basketbol ve voleybol oynayanların sayısı da 10'muş. İkisini oynayanlar, ikisinin kesişim noktası şurası, o da 10 verilmiş. Bize bu sınıfta sadece basketbol oynayan, şu taraftır gençler, onu da x dedim. Toplamları 40'a eşit olacak. Toplayalım. Kümenin çünkü 40 kişilik bir sınıf demişiz. Topladığım zaman 27 artı x eşittir 40'tan x eşittir 13 gelecektir. Sorunun yazımı çözümünden daha uzun. Bu şekilde olacak. Kesinlikle Venn şeması çiziyoruz. Verilenleri yerleştiriyoruz.
Bir grupta futbol oynayanların sayısı 12, basketbol oynamayanların sayısı 9. Bu iki oyunu hiçbirini oynamayanların sayısı 5'tir. Buna göre bu grupta hem basketbol hem de futbol oynayan kaç kişi vardır? Gençler, soruya baktığımız zaman en az dememiş, o zaman dışarıda evrenselde de elemanlarımız olacaktır. Şöyle Venn şemasını çizelim. Kimler var? Futbol oynayanlar, bir de basketbol oynayanlar. Şöyle evrenselde çizdim. Futbol oynayanların sayısı 12, basketbol oynamayanların sayısı 9 ve bu ikisini oynamayan 5 kişi varsa, ikisini de oynamayacaksa dışarıda şöyle bir 5'imiz olacak. Daha sonra diyoruz ki futbol oynayanların sayısı, şöyle X, Y ve Z diyelim. Futbol oynayanlar X artı Y'dir ve bu da 12'ye eşit. Basketbol oynamayanların sayısı, basketbol oynamıyorsa ya yalnız futbol oynuyordur ya da hiçbirini oynamayacaktır. X artı 5 de 9'a eşit olacak. 5'i karşıya atarsam X 4 geldi. Bizden istenen ikisinin oynayan kaç kişi vardır diyor. Yani y'yi istiyor. Şurada yerine yazarsam x'i 4 artı y eşittir 12'den y de buradan 8 gelecektir gençler. Bu şekilde oluyor. Direkt verilenleri yerleştiriyoruz aslında. Biraz da sıralı ikilerden bahsedelim. Sıralı ikilerden bahsedelim. Sıralı ikili deyince aklımıza ne gelecek?
A ve B iki tane herhangi eleman olsun diyoruz. Sıralı ikili de. A ve B herhangi iki eleman. A'ya B biçiminde yazabildiğimiz ifadeye sıralı ikili diyeceğiz. A ve B şeklindeki yazabileceğimiz ifadeye sıralı ikili diyeceğiz. Şöyle gösteririz gençler. Şu. Bu bizim için birinci bileşendir. Bu da ikinci bileşen olacak. Bileşendir gençler. Şöyle bir eşitliğinden de bahsedelim. A ve B eşittir M ve N olsun. Diyoruz ki eğer birbirine eşitse birinci bileşenler birbirine eşit olacak. Yani A eşittir M olur. İkinci bileşenler de birbirine eşit olacak. B eşittir N'dir diyeceğiz. Sıralı ikili de bunu bilmeniz yeterlidir. Koordinat sistemindeki bir gösterim aslında. Birinciler birbirine, ikinciler de birbirine eşit olur. Bir örnek gösterelim bununla da ilgili. X çarpı Y nedir diye sormuşuz gençler. İki tane sıralı ikili vermişiz ve bunları birbirine eşitlemişiz. Diyeceğiz ki birinci bileşenler birbirine eşit olacak. X artı 2 eşittir 9. X eksi Y eşittir 3 olur. Sonra taraf tarafa yok etme metodunu kullanacağım. Şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımız zaman 3y eşittir 6'dan y 2 gelecektir. Y 2 ise şurada y gördüğüm yere 2 yazıp x'i bulacağım. X de 5 geldi. Çarpımlarını istiyor bizden. 10 olacaktır. Çözümü bu şekilde olur gençler. Şöyle bir örneğimiz var. Onu da çözelim. A, B, C kümeleri. A kümesinin tanımı x'e x, x eleman reel sayı. B kümesine baktığımız zaman x 3 eksi x olacak. X eleman reel sayı demişiz.
2017 LYS sorusu, bu sınav sorusu gene. Elemanıdır A kesişim B ve RS elemanıdır B kesişim C olsun. P eksi R bölü Q artı S nedir diye sormuşuz gençler. Burada bakmamız gereken, dikkat etmem gereken kesişimlerini istediğine göre o zaman ne yapacağız? Ortak çözüm yapacağım. A ve B arasında bir ortak çözüm yapacağım. Direkt birbirlerine eşitleyeceğiz. X, X'e eşit zaten. Şunları da birbirine eşitlersem X eşittir 3 eksi X olsun. Ortak çözüm dediğimiz için direkt ifadeleri birbirine eşitliyoruz. Karşıya attım. 2x eşittir 3 ise x buradan 3 bölü 2 gelecek. O zaman A kümesinin elemanı 3 bölü 2'ye 3 bölü 2 olacak. Buranın elemanı ne geliyor? 3 bölü 2'ye yerine yazdığımız zaman 3 eksi 3 bölü 2'den çıkarttığımız zaman yine 3 bölü 2 gelir. Kesişimleri o zaman nedir? Direkt 3 bölü 2'dir. Elemanıdır. A kesişim B. O zaman P direkt 3 bölü 2 olacak. Q 3 bölü 2 olur. Şimdi P ve R ve S için de yine ortak çözüm yapacağım. Şu ifadeleri birbirine eşitliyorum. 3 eksi x eşittir x artı 4 olsun diyoruz. Karşıya atarsam 2x eşittir eksi 1'den x eşittir eksi 1 bölü 2 olacaktır. Şimdi yerlerine yazarsam da şuradan eksi 1 bölü 2 yazarsak şuradan ne gelecek artık? Eksi 1 bölü 2'ye. Eksi 1 bölü 2 yazdık. Buradan yerine yazdığım zaman 7 bölü 2 gelecektir. Yukarısını da aynı şekilde yerine yazdığımda gelen kümemiz artık bizim için şunun kesişimlerini bulmak için o kullanacağız. Eksi 1 bölü 2'ye şuraya eksi 1 bölü 2 yazdığımız zaman 6 7 bölü 2 gelecektir. O zaman R'nin yerinde kimi bulduk R'nin yerinde? Hangi ifade R'ydi? Eksi 1 bölü 2. S'nin yerinde de 7 bölü 2 var. Bunları gelip burada yerine yazıp cevabı bulacağız. Kesişimleri dediği için direkt ortak çözüm yaptık. Her biri için ortak çözüm yapıp gösterdik gençler. Burada kalalım. Gençler kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.